Bu kanalda yer alan içerikler sadece öğretici ve eğlendirici niteliktedir. Kanalımız, yasaların ihlal edilmesini teşvik etmez ve desteklemez.
Ne yapıyorsun? Böyle dönülür mü? Her yerden zırt pırt atlamıyorum, bu bir. İkincisi kamera kaydı var. Üçüncüsü ben kendi şeridimde geliyorum. Sen en sol şeritten en sağ şeride girmeye çalışıyorsun. Ne? Tamam, iki şerit var, öyle atlayamazsın. Yani kamera kaydında da gözüküyor her şey.
Mal amına koyayım. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun sen? Deli misin lan? Bunlar kafayı yemiş ha. Bak hareketlere bak Allah aşkına. Hareketlere bak. Beyinsiz insan gördüm ama bu kadarını görmemiştim. Rekor bu arkadaşta. Bu arkadaş kimse artık.
Abi beni niye emniyet şeridine atıyorsun? Niye beni sıkıştırıyorsun kenara? Abi üstüme üstüme geldin, arka teker dibimdeydi.
Sağa gidiyorum, sola gidiyorum.
Ben sadece şeridimde gidiyorum, kurban olduğum ya.
Şöyle şöyle giden sensin.
Abi şöyle şöyle yapma nedenim şeridinden çıktığım anlamına gelmiyor. Bu şerit hem motorcuların hem otobüsçülerin, herkesin.
Ya ne olursa olsun.
Tamam.
Çek, emniyet şeridinden ne olacak sanki?
Emniyet şeridinden gidemem. Taş var, kayış var, ot var, ok var.
Nerede var?
Her yerde. Ne diyorsun sen be? Sen ne diyorsun be? Bak benim başım belaya sokma. Abi üstüme nasıl sürüyor görmüyor musun ya?
Sen
Üstüme sürüyor ya, üstüme. Kırmadım lan, yolunda gidiyorum. Ne kır? Nerede polis? Burada. Kusura bakmayın, beni öldürüyordu da beyefendi.
Kameran açık mı?
Kameram açık.
Tamam, ne oldu? Hayır.
Abi bu arkadaş emniyet şeridinden gitmem gerektiğini söyleyerek yokuşta beni sıkıştırdı. Arka tekeri burunda hissettim birincisi. Işıklarda uyardım, dedim ki abi dedim, Ben emniyet şeridinde gitmek zorunda değilim.
O tarafa geç.
Ben şeridimde gidiyorum dedim. Şurada da ben onu uyardım diye sinirleniyor böyle. Bir de var ya şu aynayı burnuna vuracaktı bana resmen.
Ceyhun abi sakin ol.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Emniyet şeridinden mi gider? Üstüme sürüyor ya. Öldürecek beni ya. Üstüme sürdün mü sürmedin mi? Burada kayıtta.
Tamam göster.
Göstereyim hadi.
Tamam bak.
Hadi düşüyorum abi.